Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümde sizinle beraber. Burada gecenin köründe çekiyorum, o yüzden çok sessizim. Roblox Bloxburg'da nasıl hızlıca para kazanılır onu göstereceğim. Şimdi ilk olarak ben işlerden Miner'a gidiyorum. Bu işte şöyle hızlıca para kasıyorum. Burayı açık bırakıp yani oyunda durmadan bir yere tıklıyorsunuz. Sonra sizin için kazıyor. Burası açık dururken ben o sırada video izliyorum ya da başka şeyler yapıyorum. Ve öyle çok hızlı para kasıyorum. Örnek vereyim. Mesela bir kere dokunduğunuzda kendi kazıyor. Hiçbir şey yapmanız lazım diye bırakıyorum bu telefonu. Ondan sonra izlemeye başlıyorum ya da yapmam gereken şeyi. Öyle hızlıca para kasıyorum hatta. Baksana, şimdiden 31 para yaptım. Bloxburg oynuyorsanız benim yaptığım taktiği yapabilirsiniz. Gittikçe fazla level olacaksınız. O yüzden de daha iyi olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Umarım bu taktiği seversiniz. Yani anlamayanlar için bir daha söyleyeyim. Miner görevine gidiyorsunuz Bloxburg'da. Tıklıyorsunuz. Ondan sonra herhangi bir şey yapıyorsunuz. Kendinize kalmış. Ondan sonra bu bittiğinde yeniden dönüp yeniden tıklayıp şeyler yapıyorsunuz. Mesela ben kaç para yapmışım? Şimdiden 79 Bloxburg parası yapmışım. Bakalım yeter mi bu kadar? Yeter. Mesela 90. Şimdi resetleyeceğim. Direkt dışarı çıkabilirim. Ben evimin önüne gelmeyi daha çok seviyorum. Işınlanmak biraz uzun sürüyor. 94 paramı aldım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Böyle Bloxburg'da hızlıca para kasabilirsiniz. Ve burada da kendime iğrenç bir tane kasaba yapmaya çalışıyorum. Bye.